Çankaya Köşkü açıkçası bir bekar evidir. Kadın şimdi Latife Hanım evet gelmiş, iki buçuk sene kalmışlar, gitmiş.
Gerçekten insan sormadan edemiyor. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı makamı nasıl bekar evi olabilir? Geçtiğimiz günlerde sizlere Çankaya sofrasının gizlenen perde arkasını, saraya alınan binlerce lira tutarındaki içki masraflarını tek tek belgelerle göstermiştim. Atatürk döneminde bazen sabaha kadar sürecek olan Çankaya sofraları kurulur. Atatürk genelde geceleri geç saatlerde yatar ve geç saatlerde uyanır. Devlet işleri çoğu zaman Çankaya sofrasında gece vaktinde alınırdı. Nitekim Atatürk'ün nöbet defterine baktığımız zaman Mustafa Kemal'in uyuyup uyanış saatleri hakkında geniş bilgiler elde edebilirsiniz. Mesela Mustafa Kemal'in on iki yıl boyunca uşaklığını yapmış olan Cemal Granda hatıratında şöyle diyor. Atatürk sabahları erken kalkmazdı. Geceleri çok geç saatlerde, çoğunlukla şafak sökerken yatardı. Atatürk'e üç kadeh içki içtikten sonra sanki vahiy geliyordu. Peygamberler gibi bütün kararlarını o zaman veriyordu. Gelelim dostlar asıl meseleye. Mustafa Kemal'in en yakın çevresinden biri olan Orgeneral Fahrettin Altay, devlet bilinciyle yetişmiş herhangi bir insanın tüylerini diken diken eden dans hadisesini şöyle anlatıyordu. Akşam Çankaya'ya döndüğümde Atatürk'ü sofrada buldum. Karşısında İsmet İnönü oturuyordu. Atatürk sanattan, müzikten bahsediyor, herkes onu dinliyordu. Atatürk vals çaldırdı. Refet Süreyya Hanım'ı dansa kaldırdı. Bu kadın dün akşam bahsi geçen artistmiş. Danstan sonra biraz oturulup içildi. Artist bayan bir paravanın arkasında soyundu. Çıplak denecek bir halde ortaya çıktı. Açık sarı, ince ipekli bir mayo ve tül bir gömlekle. Serpanten danslar, Hindistan oyunları yaptı. Almanya'da dokuz sene bulunmuş. Bu marifetleri orada öğrenmiş. otuz yaşlarında dolgun cihetli, bacaklarındaki mor lekeler morfinman olmak ihtimalini gösteriyor. Yemek neşeli geçiyor, içiliyor, konuşuluyor, alkışlar yapılıyor, arada bir, hep birden dans ediliyordu. Bu zarif kadın pembe ipekli dekolte tuvaleti ve güzel endamıyla göze çarpıyordu. Atatürk bu gece pek neşeliydi. Kimseye laf vermiyor, hep kendisi anlatıyordu. Atatürk misafirlerimin neşesi benim de neşemdir diyordu. Atatürk bir ara bin dokuz yüz on sekizde Kazbat'ta yazmış olduğu Fransızca hatıra defterini getirtti. Ruşen Eşref'e okuttu. Bir şatoda güzel bir dansözle nasıl görüştüğünü, onunla çeşitli danslarını açık açık yazmıştı Atatürk. Atatürk bir ara çıplak dansözle dans etmesini İsmet İnönü'ye teklif etti. İsmet İnönü kendine mahsus bir incelikle bu işi geçiştirdi.
Harem Çankaya'da alası kuruldu.
Aynen de öyle. O haremini söyle.
Tenkit edebildiniz mi? Çankaya'daki harem için bir cümle söyleyin
Ben
Bir dakika, bir dakika.
bakalım.
sana Kadir Bey.
Kanunla korunuyor.
Başımıza
Kanun kalksın deyin bakalım.
Görüldüğü üzere Süreyya adlı bu dansçı kadın, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı makamında, yani devletin idare merkezinde Atatürk ve İsmet Paşa'nın huzurunda neredeyse çıplak bir vaziyette dans etmişti. Gerçekten insan bazen ne diyeceğini şaşırıyor. Hazır konu danstan açılmışken bin dokuz yüz otuz yedi yılında bizzat Mustafa Kemal'in imzasını taşıyan Bakanlar Kurulu kararıyla Rus dansöz siparişi verildiğini biliyor muydunuz? on altı Şubat bin dokuz yüz otuz yedi yılında İçişleri Bakanlığı Paris Operası'nın aslen Rus olan baş dansözü Valeria'yı Ankara Palas'ta bir ay müddetle program yapabilmesi için hükümet kararnamesi çıkartılmasını istemiş. Bakanlar Kurulu konuyu hemen ertesi güne ele almış, gereken kararname hazırlanmış, Rus dansöz Türkiye'ye getirilmişti. Rus dansözün reklamları her yerde yapılıyor, gazetelerde manşetler atılıyordu. Mesela ekranda görmüş olduğunuz o dönem hükümetin resmi gazetesi olan yirmi üç Mart bin dokuz yüz otuz yedi tarihli Ulus Gazetesi'nde Rus dansözün Ankara Palas'ta sahne alacağı ve her seferinde yeni numaralar yaptığı söyleniyordu. Rus dansözün her seferde yapmış olduğu bu yeni numaralar Ankara Palas'a gelen konukları ve devlet adamlarını mest etmiş olacak ki Rus dansözün Türkiye'de kalış süresi tam iki defa uzatılmıştı. Mesela ekranda görmüş olduğunuz Atatürk imzalı bu kararnamede Rus dansözün Türkiye'de kalış süresinin Ankara'da başlayacak olan kömür sergisi münasebetiyle bir ay daha uzatılması hakkında karar verilmişti. Mesela ekranda görmüş olduğunuz on dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde çıkarılan Atatürk imzalı bu kararnamede de Rus dansözün Türkiye'de kalış müddeti bir ay daha uzatılmıştı. Murat Bardakçı bu konu hakkında şöyle diyor. Hükümeti böyle üç ayrı kararname çıkartacak derecede meşgul eden Rus dansözün Türkiye'den ne zaman ayrıldığını ve hayatının sonraki safhalarını bilmiyorum. Gerçekten çok ilginç. Bir tarafta devlet makamında neredeyse çıplak şekilde yapılan dans, diğer tarafta hükümet kararnamesiyle getirilen ve iki defa kalış süresi uzatılan Rus dansöz. Dediğim gibi insan bazen ne diyeceğini şaşırıyor. Kemalistlere sormak gerek. Sahi harem neydi? Dostlarım, Discord sunucum pazartesi günü hizmete açılıyor. Discord kanalıma gelip benimle birebir konuşabilir ve tamamen belgelerden oluşan arşivimden istifade edebilirsiniz. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. Kanalımda hanımlar için ayrı bir sohbet grubu da mevcuttur. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.